Hiçbir uyarıya aldırmadılar. Amaçları ibadet değil, provokasyondu. Polis ekipleri camileri eylem yerine dönüştürmeye çalışan gruba göz açtırmadı. Üç ayrı camide toplanan şahıslar pandemi kurallarını hiçe sayarak itikaf yapmak istedi.
Allahu Ekber!
Tabii ki gün Beşiktaşlıların günü. Sevinmek onların hakkı.
Evet, çifte bayram oldu.
Malum sıkıntılı kısıtlamalar var ama dediğim gibi çok zor. <laughs> Yani öyle
Kısıtlamam kaldı.
<laughs> çok zor, evet.
Beşiktaş ne kısıtlamalardan geçti bu sene be.
<laughs> Ya tabii daha önceki kutlamaları da göz önünde bulundurursak doğal karşılamak lazım. Adana Demirspor'un kutlamaları, Giresun'daki kutlamalar vesaire. Beşiktaş'a da biraz hoşgörüyle yaklaşmak lazım. Hepsi aşılanmış onların zaten.
<laughs>
Sevinmek bütün Beşiktaşlıların hakkı.
Evet.
Ki taraftar o konuda biraz daha rahat sevinebilir. Ama 3 gün sonra çifte kupalı olmanın ayrı bir keyfi var. Onun başarısı daha da büyük.
İzmir'den